Merhaba arkadaşlar, hepiniz Web Tasarımcı'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Instagram'ın yeni güncellemesi, farklılaştırmasından dolayı Instagram hesabımızı nereden dondurabiliriz, nereden silebiliriz bunu göstereceğim. Biliyorsunuz ki Instagram güncellemesi o kadar karışık oldu ki ne nerede artık bulmak imkansız. Eğer donduracaksanız ya da hesabınızı silecekseniz bu video tam size göre. Videoya geçmeden önce beğenip takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Instagram'a geçiyorum. Şu an göstereceğim her ayar aynı şekilde telefon için de geçerli. Ben bilgisayar üzerinden gösteriyorum. Bilgisayarda daha fazla kısımdan gelerek ayarlara giriyorum. Aynı şekilde telefonda da 3 çizgiye tıklayarak ayarlara geliyorum. Daha sonrasında gördüğünüz sol tarafta hesaplar merkezinde daha fazlasını gör. Aynısı telefon üzerinde de mevcut, hesaplar merkezinde daha fazlasını gör. Ona tıklıyorum. Eğer yoksa o zaman şurada gördüğünüz kişisel detaylar, şifre, güvenlik, ikisinden bir tanesine tıklayarak yine bizi aynı kısma atıyor. Burada profiller, kişisel detaylara geliyorum. Bakın burada girdim. Hesap sahipliği ve kontrolü var. Burada dondurma veya silme işlemi gösteriyor. Instagram'ı silmek ya da dondurmak istediğim zaman bunlardan bir tanesi seçiyorum ve devam et tuşuna tıkladığımda benden şifre istiyor. Şifremi de girdikten sonra ya dondurabilirim ya da silebilirim. Bu şekilde bir çözümü var. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olur, videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.